Ah, ne kadar da küçük bir çikolata aldım. Böylesini istemiyordum. Daha fazla istiyordum. Bende ortalama çikolata var ve mutluyum. Hayatımda hiç bu kadar büyük bir çikolata görmemiştim. Harika. Ay sizde ise küçücük ya. Mari hadi başla. Tamam. Aa, biliyorum, bir fikrim var. Bebeklerden bahsettiğimi hatırlıyor musunuz? O yüzden bebek için bir mutfağım var. Ve orada kendime lezzetli kakao yapacağım. Böyle alıyoruz ve içine çikolata eritiyoruz. Karıştırıyoruz ki bir şeyler yapışmasın. Sonra ise süt ekleyeceğim. Harika. Şimdi küçük bir bardak çıkaralım ve tencereden oraya dökelim kakaoyu. Ay ne kadar da iştah açıcı görünüyor. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Hmm, kokusu mis. Tadı da öyleydi. Ama çok hızlı bitti. Ya yeter, gülme Mike ve kendi çikolatanı ye. Oh, seve seve yaparım. Şimdi tüm çikolatayı yiyeceğim. Sorun yok. Hmm, işte bu kadar çikolata bitti ama yine istiyorum. Dokunma, bu benim çikolatam. Ve onu yemek için yardıma ihtiyacım yok. Ve birkaç karate tekniği ve büyük çikolatalı ev için duvarlar hazır. Ah evet, gerçekten bir dahiyim. Tamamdır, alkışlamayın. Şimdi ise deneyebilirim. Çatıyı ısırdım. Ah nefis, duramıyorum resmen. Bu çok lezzetli. Oh Mia, belki bizimle paylaşırsın biraz. Ay tamam öyle olsun pekala, birlikte yiyelim. Herkese yetecek kadar var. Teşekkürler. Aa, ne kadar tatlı bir lollipop. Hiç bu kadar küçüğünü görmemiştim. Bende ise ortalama bir lollipop var. Kızlar baksanıza ne kadar büyük bir lollipop aldım. Ellerinizle dokunmayın, Mari başla. Tamam öyle olsun. Benim lollipopum çok iştah açıcı görünüyor. Aa, hayır. Bitti mi? Of ya, sırada kim var? Şimdi benim sıram. Ambalajı çıkarıyoruz. Vay be, mükemmel bir lollipop. Ah Stacy, ne var, boş versene. Tırnaklarımı yapalım. Aha, çok küçük kalmış. Onu hemencik yiyebilirim. Harika, bitirdim şimdi Mike. Harika, sonunda. Şimdi tadına bakmak için ambalajı çıkaralım. Vay canına, çok büyük. Marie, lollipopumu yiyemezsin. Onu yalnız yiyeceğim. Ve bir fikrim var.
Onu parçalamak istiyorum. Kızlar nereye gidiyorsunuz? Şimdi en ilginç kısım olacak ama. Vururuz, kırarız. Ve birkaç darbe daha. Lollipopumuz küçücük oldu. Tadına bakalım.
Cool.
Hmm, ne kadar lezzetli. Kızlar şimdi baksanıza, küçük lollipoplarım var bir sürü. Çok havalı değil mi?
Mark, paylaşır mısın?
Tamam, hadi birlikte yiyelim kızlar.
Vay canına, çok lezzetli.
Evet, lollipop en sevdiğim tatlıdır.
Doyacağız gerçekten.
Of ya, neden bu kadar küçük Oreo aldım? Bununla doyamam ama.
Ben ise şanslıyım. Bende ortalama var. En çok ben şanslıyım. Dünyadaki en büyük Oreo'yu aldım. Ve küçücük süt aldım. Mike, senin Oreo'un çok küçük. Hadi başla dostum.
Of ya, sadece dalga geçiyorsunuz benimle. Küçük Oreo'mu kocaman bir bardak sütün içine düşürdüm. Olamaz. Şimdi onu asla alamayacağım. Tüm sütü içmem gerekecek. Oh hayır. Ay, artık süt içindeyim. Oy. Oh vay be. İşte benim kurabiyem.
Oh, tamamdır. Şimdi benim sıram. Öncelikle böyle dolgusunu denemek istiyorum. Ah, evet, çok lezzetli. Şimdi ise süte dolduralım. Hmm, ne kadar lezzetli. Bitirdim Mari, şimdi sen. Oley. Hadi deneyelim. Ama benim bardağım çok küçük. Tamam. Bu kocaman Oreo'yu alacağım ve süte doldurmaya çalışacağım. Hayır, işler böyle yürümez. Aa, bir fikrim var. Sütü Oreo'nun üzerine dökebilirim. İşte böylesi çok daha iyi, deneyebilirim. Vay canına, ne kadar çikolatalı. Ham ham ham. Çok az şey kaldı. Leziz.
Başardık. Hadi çak kızlar.
Ciddi misiniz? Böyle küçük bir pizza mı? Vay be.
Bende ise ortalama pizza var. Çok mutluyum.
Evet, dünyanın en büyük pizzası bende ve ben doyacağım. Ama Mia'nın karıncası için pizzası var. Ama ben ilk yiyeceğim. Ham.
Ah, ne kadar lezzetli. Hadi şimdi yine istiyorum. Nefis.
Hmm.
Gerçekten bu zevki uzatamadım ama bu havalıydı. Mike şimdi sen.
Tamamdır. Pizzamı özel bir pizza bıçağıyla kesmek istiyorum. Ama bunu alışılmadık bir şekilde yapacağım. Pizzayı daire şeklinde keseceğim ki böylece bir yılan olacak. Baksanıza. Yani henüz kimse kesinlikle böyle pizza yemedi.
Çok havalı düşünmüşsün.
Ham ham ham. Gerçekten de çok lezzetliymiş. Ben bitirdim. Hadi Mari devam et.
Tamamdır. Hangisine başlasam? Ay biliyorum. Kendime büyük bir parça yapacağım. Tüm pizza dilimleri üst üste koyacağım. Ay ne kadar da hoş. Ve çok lezzetli. Ama böylesine kocaman bir dilim pizza tutmaktan yoruldum.
Mia, ne yapılması gerektiğini biliyorsun. Mari, seni yalnız bırakmayacağız. Desteğimiz her zaman yanında. Hadi yapabilirsin, hadi.
Hadi çiğne, çiğne, çiğne. Yiyorum, yiyorum. Neredeyse bitirdim.
Ve aferin, tebrikler. Zafer senin.
Millet teşekkürler. Sizin desteğiniz olmasaydı başaramazdım. Burası yeni odamız mı?
Yatağım parçalara ayrılıyor.
Benimkilerden de yaylar çıkıyor. Ne? Evet, burada bir sürü hamam böceği var. Bu yatağa dokunmayacağım. Peki neden bu kadar şanssızız? Gerçi benim bir fikrim var. Tamam, bu değil, bu değil, bu değil. İşte bu mükemmel bir oda. Mükemmel.
Hayır, kaldır şunu, çok pembe.
Ama ben sevdim.
Şimdi sana nasıl yapılması gerektiğini göstereceğim. Benim böyle bir yatağım olacak.
Hayır, hiçbir şey bilmiyorum. Yatağıma sipariş veriyorum. Aa, işte burada. Merhaba. Beni takip edin. İşte dikkat edin. Evet, şuraya. Bak Wednesday. İşte dolaplarım burada. Şuna bak. Onlar harikalar. Genelde sevdiğim her şey burada. Çok heyecanlıyım.
İşte dikkatli olun, indirin. Harika, bak ne kadar daha var. İşte bunu buraya getirin. Ve ışıklar tam gereken. Harika iş çıkardın. Tek boynuzlu at da şurada. Hanımefendi, işinizi kabul edin.
Ay teşekkürler. Bye bye. Evet, benim güzel odam. Burası çok güzel. Anne, sevimli bir tek boynuzlu at. Yani buradaki her şey çok yumuşak ve rengarenk.
Şey, yardımına ihtiyacım var. Alışverişe git. Ve dikkatli ol. İşte sen göreceğiz. Evet, bu tahtalar tam gereken şey. İşte başlama zamanı.
Ne yapıyor ya?
Tornavidayı bana ver. Birkaç somunu döndürmenin zamanı geldi. İşte böyle.
Oh, really?
Zımba tam gereken. Teşekkürler şey. Buraya ver. Ve onunla bunu şuraya takacağım. İşte benim odam da hazır.
Sanırım artık yatma vakti geldi. Ne? Bunu kendin mi yaptın? Bakalım kimde daha havalı olacak.
Cello çalma için harika bir zaman. Umarım kimseyi rahatsız etmeyeceğim.
Ne? Bu gürültü ne böyle? Öyle mi? Tamam, sana müziği göstereceğim şimdi. İşte hoparlör. Küçük bir konser vermenin zamanı geldi. Bir, iki, üç, hadi. Benim adım Enid. Şarkı söylemeyi seviyorum. Müzik için terlemeye hep hazırım.
E, kendin istedin.
Ne? Bir, iki, bir, iki. Çalışmıyor. Ne kadar tuhaf.
Konser mi istiyorsun? Dansıma bak o zaman. E, nasıl? Enid, sanırım duman yapan makinemi sevmedin. Hey, ışıkları neden açtın?
Çünkü ışıkla daha iyi.
Hayır. Şey, hadi orayı hallet.
Hey, ne yapıyorsun? Hadi. Olduğu gibi yap.
Sanırım müdahale etme zamanım geldi. Enid, bırak şeyi.
Hayır. Ay.
Ne yaptın sen?
Ay zavallı şey. Senin yüzünden şey soğudu.
Şey, yürü artık. Hey, orada ne var?
Kim bu kadar güzel? Çok tatlı bir şey. Ay baksanıza. Al şunu. Lezzetli mi? Yakında büyüyeceksin.
Demek evcil hayvan. Ben de bunu yapabilirim. Hadi şey, bebeğimi bana getir. İşte benim sevimli yavrum geliyor. Elime geç. Kim bu kadar güzel ha? Çok tatlı.
Ne? Bu bir örümcek mi? Evet, örümcek. Nesini sevmedin? Aa, hayır tavşan bakma, bu çok korkutucu.
Bir şey eksik tabii ya. İşte benim en sevdiğim ayna topum. Onu buraya asacağım. Ve şimdi ışığı ve müziği sonuna kadar açmanın zamanı geldi. Evet, burada gerçekten bir diskom var. Arkadaşlarımı acilen aramalıyım. Kızlar merhaba, gördünüz mü? Sizi bekliyorum.
Aa, işte geldiler. Merhaba, sizi gördüğüme çok sevindim. Çabuk içeri gelin. Orada öyle bir diskom var ki. İşte benim köşem. İçeri gelin buyurun. Yolumu beğendiniz mi? Ben de çok heyecanlıyım. Yani o bir parti vermeye karar verdi. Tamam tamam.
Pekala kızlar, bir selfie yapalım. İşte böyle.
Ne?
Bu ne? Bilmiyorum. Muhtemelen bu Wednesday. Hadi bakalım. Dikkat et. Asıl önemli olan gürültü yapmamaktır.
Sir Reginald Wilhelm, sanırım misafirlerimiz var. Hanımlarımıza iyi bir karşılama sunun.
Aa, korktum.
İşte şey, bir kez daha imkansız eşsiz parmak tahtasında bir numara yapıyor. Ben el yazmamla uğraşırken benim dikkatimi dağıtıyorsun. Oynamak mı istiyorsun sen? Ya ne oldu? Ah, tamam, aynen. Hayır, yapacak daha önemli işlerim var. Hadi beni rahatsız etme. Pekala. Defol. Ayrıca makineyi de yeniden kurmak gerekiyor.
Hey, şey ne yapıyorsun kafamda? Aa, in aşağı. Yardım edin.
Burada biraz sessiz kalabilir miyiz acaba? Pekala şey, senin kafese girmen gerekiyor. Sakin ol Enet, şimdi onu alacağım. İşte böyle. Parmaklıklar arkasında davranışlarını düşün.
Teşekkürler Wednesday. Sen herkesten daha iyisin. Hadi ama nereye gidiyorsun? Sarılmayı henüz bitirmedim.
Başlayalım mı? İlk ben olacağım. Aha, vay be, çikolata süper. Ama onun nesi var? E, peki bunu nasıl yiyeceğim? Sonuçta tamamen erimiş. <laughs> Seni kıskanmıyorum. Hmm, biliyorum. Acilen bir şeyler bulmamız gerekiyor. Çikolatamı nasıl yiyeceğimi biliyorum. Makas ve buz.
Öncelikle biraz tadına bakalım. Nefis. Eğer buza sıvı çikolata dökerseniz donacak ve onu sakince yiyebilirim. Ve bu çikolatayla kalp çizebilirsiniz. Baksanıza. Ve bunu yemek istiyorum. Tadına bakalım. Hmm, leziz bir şey. Marie, sen neden oturuyorsun? Hadi açsana. Aa, donmuş çikolata mı? Cidden mi? Üzerinde buz var. Böylesi daha iyi, bakalım.
Yummy.
İşte açıcı görünüyor. Öyle de kokuyor. Ah, ama taş gibi. Onu nasıl yiyeceğim? Isıramıyorum bile. Hmm, hadi. Hadi ama paramparça ol. Oh, tamam. Böyle yalayacağım dondurma gibi. Böyle sonsuza kadar yiyebilirsin. İyi ki bende erimiş çikolata var. Ondan herhangi bir şekil yapabilirim. Örneğin kedicik. Sonra ise yiyebilirim. Bu sefer ne olacak? Ben açacağım. Hayır ben. Tamam öyle olsun. Dondurulmuş waffle mı? Ee, tabii waffle'ları severim ama donmuş halinde değil. Taş gibi. Sende ne var? Şimdi öğreneceğim. Evet, çok şanslıyım. Hazır, nefis waffle'ım var. Aa, harika. Tadına bakmak istiyorum. Aa, çok sıcak elim. Ah, yandım. Marie, waffle'ımı al. Ah, vay be, çok iyi. Teşekkürler. Ama o kadar sıcakken onu nasıl yiyeceğim? Bir fikrim var. Bu ellerim kirlenmemesi için çatal ve bıçak yiyeceğim. Öyleyse böyle olacak. Çok iyi. Ellerim yanmayacak. Ah, leziz bir şey. Sen ne yapıyorsun? Aptal donmuş waffle. Hadi kırıl artık.
Oh my God.
Ah, yaşasın. Belki böyle yiyebilirim. Ah, hayır, yine de taş gibi. Uf, tamam öyle olsun, yemeyeceğim.
Okay.
Üzülme Mia. Hadi üzülme. Baksana, benim waffle'ım iki kişilik. Tamam, afiyet olsun arkadaşım. Tamam, açalım birlikte. Hadi. Vay canına, sıcak çikolata ve marshmallow'umu bayılırım. Ama ikimizden birinde sıcak değil. Biliyorum, onu pipetle içeceğim. Aa, ama neden içine sokamıyorum? Ah evet, demek bende sıcak varmış. Bu hiç adil değil. Çikolatam o kadar soğuk ki dökülmüyor bile. Tamam, onu nasıl içeceğim? Aa, biliyorum, harika bir fikrim var. Yalayacağım dondurma gibi. Ben ama şanslıyım. Yumuşacık marshmallowlarım var. Ve çikolata ah, çok sıcak. Ah, peki neden gülüyorsun? Hmm, ne yapsam? Ah, evet, onu eldivenlerle içebilirim. O zaman ellerim yanmayacak. Harika.
Hmm, evet, nefis. Sen neden bakıyorsun? Eh, neden sen açıyorsun? Hadi birlikte üç, iki, bir. Vay canına noodle, oley. Ah, ne kadar iyi. Dur. Neden donmuş? Aa, çubukları bile çıkaramıyorum. Ah, olamaz, çıkardım ama yapmasaydın daha iyi olurdu. Evet, şanslısın ama ben şimdi çok lezzetli bir şeyler yiyeceğim. Ninja gibi kullanacağım çubukları. Hadi tadına bakalım. Hmm, evet. Aa, hayır. Ağzım yanıyor. Aa, dikkat et. Kendime bir şey yapamıyorum. Aa, noodle'ımı nasıl eriteceğimi biliyorum. Bana biraz yardım et Mia. Evet, şimdi ben de noodle'ımın tadına bakabileceğim. Oh be, sanırım daha iyi oldum. Bu noodle çok acı. Yardım ettiğin için teşekkürler. Şimdi ben de yiyeceğim. Hmm, ne kadar lezzetli. Ay, özür dilerim. Sanırım tavırları unutmuşum. Hey, parmaklarda savaş. İlk kim olacak? Beni yenemezsin. <laughs> Bakarız. <laughs> Evet, oley kazandım. Bakalım ne var? Bende erimiş şeker mi var? Ne, bunu nasıl yiyebilirim? Tamam, öyle olsun. Sende ne var? Aa, oley. Bende güzel lollipop var. Aa, bunun tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Aa, dur, dilim yapıştı. Aa, olamaz, acıttı. Ama Mia ile nasıl dalga geçebileceğimi biliyorum. Eşyalarım nerede? Harika. Ah Mia, yardım et. Lollipop o kadar soğuk ki dilime yapıştı. Ah, peki tamam, yardım edeceğim, dur. Ah, yaptım yaptım. Dilini kurtardım. Ne? Aa, olamaz. Galiba abartmışım. Ah, çok aptal bir şaka. Neyse, kendi şekerimle ilgileneceğim. Bir fikrim var. Ya karamelden böyle baloncuklar şişirirsem? Harika. Ben gayet iyiyim. Bu baloncuklar çok lezzetli. Ben de alabilir miyim? Bence hayır, yeter bu kadar. Hadi bakalım, taş, kağıt, makas. Aha, makas ben kazandım, yaşasın. Hey, nereye? Önce ben açacağım. Acaba orada ne var? Ah, nuggetler harika, nefis bir şey. Tadına bakmak istiyorum. Aha, çok sıcak. Ah, böylesi daha iyi.
Hmm, ne kadar lezzetli. Nefis. Şimdi yemeğini açsana Mia. Tamam öyle olsun. Dondurulmuş nuggetsler. Onları nasıl yiyeceğim? Aa, paketi açamıyorum bile. Hadi sana yardım edeyim. Şuna bak. İşte böyle. Al şunu. Aa, tamam teşekkürler. Keşke onu açmasaydın. Tamam tadına bakacağım. Aa, çok sert. Ama bir fikrim var. Onları satabilirim. Harika. Böyle tüm var. Onlarla deneyeceğim. Ah, ne kadar bekleyeceğim acaba? Aha bu koku da ne böyle? Hazır. Sanırım işe yaradı. Nuggetler hazır. Aa, nefis. Gerçekten ben dahiyim. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Aa, baksana ne var orada. <laughs> Kandırdım seni. Ve benim pizzam var. Bu haksızlık ama. Üzgünüm ama dayanamadım. Pizzaya bayılırım. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Nefis. Şimdi senin sıran. Tamam. Lezzetli bir şey olacağına emin değilim. Pizza. Ama donmuş. Ben de öyle düşünmüştüm. Neyse tadına bakalım. Ay dişlerim. Peki onunla ne yapacağım? Oh, onu böyle kıramıyorum. Hmm, sanırım bir fikrim var. Dur sana biraz yardım edeyim. İşte böyle. Isır ve çiğne. Ah Mari sanırım işe yaradı. Teşekkürler. Ups, sanırım abartmışım. Aa, hayır, dişim. Peki ben ne yapacağım aptal pizza? Senin neyi neşelendireceğini biliyorum. Hadi afiyet olsun. Ama bu sefer dikkatli ol.